Olduğumuz yaprak lokum. Ee, bu da e, mikserden çektiğimiz hurma. Çeşitli hurmalardan çekiyoruz bunu. Kudüs hurması, İran hurması. Sarılmış hali, son hali bu şekildedir. Bu şekilde kesip müşteriye ikram edip satışını gerçekleştiriyoruz. Ve e, talep de bayağı arttı hurma Ramazan ayında olduğumuz için de. E, malum Ramazan ayındayız. Biz de Ramazan ayına özel bir şeyler yapalım dedik. Aklımıza hurma lokumu geldi. Deneyelim dedik olur mu diye. E, hurmayı mikserde çektik. Lokumun içine kullanalım diye. Güzel bir şey de oldu. Bayağı talep de görmeye başladı. E, hem hurma bağışıklık sistemini güçlendirdiği için lokumla birlikte güzel oldu. E, da bir denemek için yaptık hurma lokumu. Nasıl olur, talep nasıl olur diye. E, yaptık. Önce komşuları falan e, bir ikram ettik. Yani hepsi beğendiler. Bir de e, damak tadına da uydu hurmalı lokum. Yani hurmayla lokum birbiriyle bağdaştı. Yani ortaya güzel bir şey çıktı. Şu anda talep bayağı bir arttı. Yani devam etmeye çalışıyoruz. E, genellikle sultan lokumumuzda kullanıyoruz e, hurmalıyı. Önce e, hurmaları mikserde çekiyoruz. Yani kıvam haline sürecek hale getiriyoruz. E, genelde sultan lokumlarda kullanıyoruz zaten bu, bu hurmalı lokumu. Açtığımız yaprağın içine hurmaları e, sürüyoruz. Sonra e, aynı şekilde sarıyoruz. Daha önce zaten e, haşhaş lokumu da yapmıştım. Bu ilkti tabi. Bu daha önce e, denendi. Yani damakta da uydurmaya çalıştık.